Evet, herkese selam arkadaşlar. YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber sıfır S L X'imizin mekanik bakımının muayene öncesi hazırlıklarını yapacağız. Şöyle garaja geçerken de ben bir videoyu başlatayım dedim. Şöyle kapımızın önünde göstereyim. Kapının önü Tofaş cenneti gibi ya. Bir sürü S L X'imiz var burada. Bir tek şu beyaz olan Şahin. Neyse biz asıl işimize dönelim. Makinamız burada yatıyor. Bugün bunu paramparça edeceğiz. Şöyle arkadaşlar, takacağımız malzemeler burada. Arabamızın <coughs> önceki videoda izlemiş, izlemiştiniz zaten. Bunların incelemesini falan çekmiştim. Teker bilyarımız, arka akis bilyamız, akis keçelerimiz, ee, rot körüklerimiz, diskimiz, balatamız. Ondan sonra da fren rekorlarımızı değiştireceğiz arkadaşlar. Şu videoyla biraz alakasız kaput kilidimiz. Onu da değiştireceğim. Burada da fren western ağzımızla hidrolik kabımız var. Adını unuttum. Sıvımız da burada, hidrolik sıvımız. Böyle bu şekilde arkadaşlar arabamız. Zaten önceki videoda da nasıl bıraktıysak öyle hala araba aynı şekilde duruyor arkadaşlar. Şimdi yavaştan şu tekerleri ben bir sökmeye başlayayım. Malzemelerimi hazırlayıp geliyorum. Evet, jantlarımız sökülsün arkadaşlar şöyle. Ne çabuk söküldü ama, değil mi? Jant lastiğimizi söktük arkadaşlar. Şimdi ön tarafımızın şeyleri değişecek, bilyarı değişecek. Ondan sonra amatörler, alt takımda değişmesi gereken malzemeler, ona göre bakacağız, o şekilde gideceğiz. Yalnız bu ön tarafı sadece sökeceğim. Ee, bunları sanayiye götüreceğim arkadaşlar. Sanayide değiştireceğim ben poryalarını. Poryaların bilyalarını. Ama arka taraftaki işlemlerini de ben yapacağım. Şimdi yavaş yavaş geçelim işlemlerimize. Gördüğünüz üzere buralar biraz perişan. Şu falan yırtık. Bunu zaten almıştık. Amortisörümüz, diskimiz, balatamız, bilyamız. Hepsini değiştirmeye başlayalım.
Money on this palm me. Dirty bitches always claiming that they want me. I could read your mind, little bitch, I ain't no dummy. I'm the realest nigga and these niggas know that. I don't like pics, put down your Kodak. My bitch ass fat, watch how she throw that. Can't you tell that I'm a motherfucking maniac? That's what my lady said. I don't wanna go to California. Go to California, yeah, tonight. I don't wanna go to California. Go to California, yeah, tonight. I don't wanna go to California. Go to California, yeah, tonight. I don't wanna go to California. Go to California, yeah, tonight. I don't wanna go to California. Go to California, yeah, tonight. I don't wanna go to California. Go to California, yeah, tonight. I don't wanna go to California. Go to California, yeah, tonight. Yeah. Hey. I don't wanna go to California. Go to California, yeah, tonight. Tonight, yeah. Hey. I wake up, I see the sun is shining, but I don't like the fucking light.
Bu bilyamızın durumu bana birazcık iyi geldi arkadaşlar. Yani ötme yok gibi. Ama bakacağım, belki yine de değiştirebilirim bu kadar sökmüşken. Sökmeye devam.
Bitch at nine to five, yeah. Do my shit the way I like. You know, you know, hey, you know. Can't you tell me what you done decided? Was I wrong or was I right? I know, I know, hey, I know, hey, hey, hey. I done wasted all my money on this palmy. Dirty bitches always claiming that they want me. I could read your my little bitch, I ain't no dummy. I'm the realest nigga and these niggas know that. I don't like pics, put down your Kodak. My bitch ass fat.
Arkadaşlar bu tarafın sökme, temizlik ve boyama işlemlerini bitirdim. Bu bilyayı değiştirmekten vazgeçtim. Bilya sağlam. Götürür. Hiç yoktan bozulursa değiştiririm. Elimde, elimdeki malzemeyi hiç etmem diye düşünüyorum. Şimdi toplama işlemlerine geçelim. Dışarıda da şeyleri boyadım arkadaşlar. Kaliperleri, ee, disk, diski tutan malzemeyi yani daha doğrusu onu boyadım. Şimdi yavaştan geçelim toplama aşamasına doğru.
I don't wanna go to California. Go to California, yeah, tonight. I don't wanna go to California. Go to California, yeah, tonight. I don't wanna go to California. Go to California, yeah, tonight. I don't wanna go to California. Go to California, yeah, tonight. I don't wanna go to California. Go to California, yeah, tonight. Yeah. Hey. I don't wanna go to California. Go to California, yeah, tonight. Tonight, yeah. Hey. I wake up, I see the sun is shining, but I don't like the fucking light. You know, you know, you know. Can't you see my mind is lost and blinded? Bitch, you run my fucking life. You know, you know, hey, you know. I said fuck that bitch ass nine to five and do my shit the way I like. You know, you know, hey, you know. Can't you tell me what you done decided? Was I wrong or was I right? I know, I know, hey, I know, hey, hey, hey. I done wasted all my money on this palmy. Dirty bitches always claiming that they want me. I could read your my little bitch, I ain't no dummy. I'm the realest nigga and these niggas know that. I don't like pics, put down your Kodak. My bitch ass fat, watch how she throw that. Can't you tell that I'm a motherfucking maniac? That's what my lady said. I don't wanna go to California. Go to California, yeah, tonight.
I don't wanna go to California. Go to California, yeah, tonight. I don't wanna go to California. Go to California, yeah, tonight. I don't wanna go to California. Go to California, yeah, tonight. I don't wanna go to California. Go to California, yeah, tonight. I don't wanna go to California. Go to California, yeah, tonight. I don't wanna go to California. Go to California, yeah, tonight. Yeah. Hey. I don't wanna go to California. Go to California, yeah.
Evet arkadaşlar, şu anda bu tarafımızı bitirmiş bulunmaktayım. Şuradaki körümüzü değiştirdim. Buradaki rekoru geri kullanacağız zaten. Bunu yerine çıkartacağım şimdi şuraya. Bu videoyu muhtemelen iki part halinde yapacağım. Ön ve arka şeklinde. Yoksa bu video böyle çok uzun olacak. Ben şu diğer tarafı da bitireyim. Geliyorum. Evet arkadaşlar, arabamızın sol ön tarafını bitirdim. Amortisörünü, disk balatasını, şuradaki körüğünü değiştirdim. Alt takımı gayet sağlıklı arabanın. Ben de şaşırdım, saçma sapan bir şekilde arabanın alt takımı güzel. Arka taraftan devam edelim.
Can't you tell me what you done decided? Was I wrong or was I right? I know, I know, I know, hey, hey, hey. I Don't waste it all.
Arabamızın arka balataları orta halde arkadaşlar. Şunlarda herhangi bir kaçak var mı? Bunlarda da bir kaçak yok. Şöyle bastırdığımız zaman da çıkar zaten kaçak olsa. Kaçağımız yok. Arka tarafımızda da arkadaşlar akis keçesini, bu tarafın bilyası da sağlam, diğer tarafın bilyası çatlak. Onu aldım zaten. Bu tarafın akis keçesini yok. Bu tarafın bilyası çatlakmış arkadaşlar. Ben yanlış biliyormuşum. Bu tarafın bilyayla akis keçesi değişecek. İşlemlerimize başlayalım.
Go to California. Go to California, yeah. Tonight. I don't wanna go to California. Go to California, yeah. Tonight. I don't wanna go to California. Go to California, yeah. Tonight. I don't wanna go to California.
Doğru hatırlıyormuşum arkadaşlar. Diğer tarafın bilyası dağınıkmış. Sesi de oradan geliyormuş zaten. Bunun bilyası sağlam. Hatta şöyle göstereyim.
I don't wanna go to California. Go to California, yeah. Tonight. I don't wanna go to California. Go to California, yeah. Tonight. Yeah. Hey. I don't wanna go to California. Go to California, yeah. Tonight. Tonight, yeah. Hey. I wake up, I see the sun shining, but I don't like the fucking light. You know, you know, you know. Can't you see my mind?
Evet arkadaşlar, buranın da bir şeyini değiştirdim. Akis keçesini değiştirdim. Bir dakika, tripod izin vermiyor şöyle yaptığımız zaman. Akis keçesini değiştirdim güzelce. Eskisini birazcık parçalayarak çıkarttım. Yerine oturmuş, çıkmıyor. Şimdi akisini takalım. Bunun bilyası değişmiyor. Bilyası gayet sağlam. Bu şekilde devam.
I know, I know, hey, I know, hey, hey, hey. I don't waste it all my money on this palmy. Dirty bitches always claiming that they want me. I could read your my little bitch, I ain't no dummy. I'm the realest nigga and these niggas know that. I don't like pics, put down your Kodak. My bitch ass fat, watch how she throw that. Can't you tell that I'm a motherfucking maniac? That's what my lady said. I don't wanna go to California. Go to California, yeah, tonight. I don't wanna go to California. Go to California, yeah, tonight. I don't wanna go to California. Go to California, yeah, tonight. I don't wanna go to California. Go to California, yeah, tonight.
Evet arkadaşlar, arkada yapacağımız işlemler de bu şekildeydi. Ben şimdi diğer tarafını dağıtayım. Buranın akis bilyası değişecek. Bunu götüreyim sanayide değiştireyim. De aynı şekilde bu tarafın da bilyası değişecek. Bu ikisinin bilyasını değiştirip geleyim. Sonra devam edelim. Evet arkadaşlar, arabamızın arka akis bilyasını değiştirdim. Daha doğrusu değiştirip getirdim. O da burada. Bu şekilde. Bunu da değiştirdik. Öncesi, önceki bilyası da zaten harap olmuş, kırılmış. Malzemenin parçaları da burada. Bu şekilde değiştirdik. Şimdi montajına geçelim. Arkadaşlar aracımızın yürüyen aksamı bitmek üzere. Ben şöyle yaptığım işlemleri göstereyim. Gördüğünüz üzere zaten ee, bu akisimizin bilyası değişecekti. Bunu değiştirdim. Yerine montajını yaptım. Sıra şeylerde. Gerçi dur şu önünde göstereyim. Bu tarafını da bitirdim arkadaşlar arabanın. Diğer taraflarını çektiğim için burayı da çekmek istemedim. Buranın da akis e, porya bilyası değişti. Böyle şu şekilde. Vallahi ben bu arabaya nasıl bineceğimi bilmiyorum arkadaşlar. Buraların paslanmasını hiç istemem. <laughs> Şöyle göstereyim.
Bu videoyu dediğim üzere dediğim gibi iki part halinde yapacağım arkadaşlar. Bu partta arabamızın yürüyen aksamını bitirdik. Önümüzdeki partta da arabamızın e, yağ bakımları, fren ayarları, onları yapacağız. Şöyle video içinde ben çekmeyi de unutmuşum arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Fren Westinghouse'umuzu, Westinghouse'umuzu merkezimize ve rekorlarımızı ben güzel bir şekilde yerleştirdim. Yerine de çektim. Montajlarını da yaptım. Sadece şu aşağıdaki fren limitörünü arkadaşlar, e, fren limitöründen rekoru sökemedim. Şöyle görünüyordur umarım. Rekor orada kırıldı. Zaten önden arkaya giden rekorumuzu da çektim arkadaşlar oraya kadar. Limitörden de çıkmıyor eski, eski rekor. O yüzden arka fren limitörünü de değiştireceğim. Bu şekilde aracımızın son hali. Evet arkadaşlar. Mekanik bakım part bir bitti. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, part ikide görüşmek üzere.